ETSO Başkanı Asilhan Arslan, Kredi Garanti Fonu Başkanı Erdoğan Özegen'le Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan destek paketi hakkında bir araya geldi.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Asilhan Arslan, Kredi Garanti Fonu Başkanı Erdoğan Özegen'i makamında ziyaret ederek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan destek paketi hakkında bilgi aldı. Başkan Özegen, iş dünyasına yönelik üç ayrı başlık altında kullandırılacak olan altmış milyar lira destek paketi hakkında detaylı bilgiler paylaşarak, geçmiş dönemde olduğu gibi Elazığ iş dünyasının her zaman yanında olduklarını ifade etti. Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan K G F desteğinin iş dünyası için çok değerli olduğunu ifade eden Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Arslan, Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanmış olan altmış milyarlık kredi kefalet paketinin üç ayrı kategoride verileceğini belirten K G F Başkanımız Özegen, iş dünyamız için çok önemli bir sürecin başlatılmış olduğunu ifade etmiştir dedi. Kredi Garanti Fonu Başkanı Erdoğan Özegen de amacımız tedarik zincirinde sürekliliği sağlayacak yatırım, üretim, istihdam, ihracat ve cari fazlayı destekleyecek bir ekonomik destek iklimi oluşturmaktır ifadesinde bulundu.